Merhabalar. Bugün yedinci sınıf Sosyal Bilgiler dersi birinci dönem birinci yazılı örnek soru çözümü ile karşınızdayım. Av Yayınları bir yazılı örneği paylaştı. Bunu da sizinle çözmek istiyorum. Burada benim okulda işlediğimin dışında birkaç konu daha ileride konular var. Belki diğer arkadaşlar işlemiştir. O yüzden bunları paylaşmak istedim. Ne diyor bakalım, aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız diyor. Okuyalım. Duygu, düşünce ve bilgilerin her türlü yolla başkalarına aktarılmasına bilişim mi denir? Hayır, bilişim denmez, iletişim denir. O yüzden cevabımız yanlış olacaktı. Bunun yerine ne yazmamız lazım? Normalde doğru olabilmesi için iletişim yazmamız lazım. İki. Dikkatsiz ve ön yargılı dinleme iletişimi olumsuz etkileyen durumlardan mıdır? Evet, tabii ki iletişimi olumsuz etkileyen durumların başında dikkatsiz ve ön yargılı dinleme var. Televizyon, radyo, gazete ve internet gibi görsel ve işitsel iletişim araçlarına medya mı denir? Evet, bunların hepsine birden medya denir. Doğru cevap. İnsanlar özgürlüklerine sonradan mı sahip olur? Hayır. İnsanlar doğuştan, hatta anne karnında bile özgürlüklerine sahip olmaya başlıyorlar. Doğru haber yapma ve tarafsız olma medya, basın, yayın kurulu, basın ve yayının uyulması, uyulması gereken kurallardan mıdır? Evet, doğru haber yapma onun uyulması gereken kurallardandır. Doğru cevap. Osmanlı Devleti Orhan Gazi tarafından Bursa'da mı kurulmuştur? Hayır. Yanlış. Doğrusu ne olacak? Şuraya Osman yazacağız. Buraya e, Söğüt Domaniç yazacağız. Ya da Bilecik yazılacak. Ee, devam edelim. Osmanlı Devleti'nde Deniz Kuvvetleri'nin başkomutanı Kaptan-ı Derya mı denir? Evet, doğru. Kaptan Derya denir. Derya, deniz demek, denizlerin kaptanı anlamına geliyor. Diğer soru. Osmanlı Devleti'nde maliye işlerine bakan, gelir giderleri ayak, ayarlayan, devlet bütçesini ayarlayan kişiye kazasker mi denir? Hayır, kazasker denmez. Ne denir? Tabii ki defterdar denir. Kazasker, kaz olan asker değil tabii ki. Öğretmeniniz anlatmıştır mutlaka. Kazasker devletin eğitim ve adalet işlerinden sorumlu olduğu için bu yanlış oldu. Boşlukları doldurmaya bakalım.
Ee, ne vermiş? Fetret, Vezir-i Azam, basın akıncı, ikinci Kosova sözlü, RTÜK sözsüz demiş. Beden hareketleri bir. Beden hareketleri, jest, mimikler, fiziksel görüntü ve kıyafetler, iletişimin nerede nerede? İşte burada. Sözsüz iletişim. Evet. Sözsüz iletişim olacaktı. Buraya geliyor. Fiziksel görüntü, jest, mimik. Konuşmalar, yüzde toplantılar, toplantı konuşmalar için tabii ki bu geliyor. Bunu da götürdük. Sözsüz iletişim oldu. üç. Gazete, dergi, basın, yayın gibi iletişim araçlarına ne denir? Tabii ki bu denir. Basılı iletişim araçlarına basın denir. Ya da diğer ismiyle e, genel anlamda kullanırsak, diğerlerini de dahil edersek medya denir. Toplumun, özellikle gençlerin ve tele, çocukların televizyon yayınlarının olası zararlı etkilerinden korunması için nokta nokta tarafından yapılan akıllı işaretler kullanılmaktadır. Evet, akıllı işaretler radyo, televizyon üst kurumu tarafından akıllı işaretler belirlenmiştir. Cevabımız o yüzden RTÜK olacaktı. Bunu da yazdık. beş. Orduyu öncülük etmek, düşman birlikleri hakkında istihbarat bilgileri toplamak gibi görevli olan sınır boylarındaki Osmanlı atlı birliklerine tabii ki de akıncı deniyor. Evet, bunlar hem e, orduyu, orduya öncülük ediyorlar, hem istihbarat topluyorlar, hem de sınırları koruyorlar. Yedinci sorumuz neymiş? Pardon, altı. Padişahın vekili olan padişahtan sonra en yetkili kişi. Evet, Osmanlı'nın ikinci kişisi Vezir-i Azam ya da diğer ismiyle, diğer ismini de yazalım şuraya. Sorularda çıkarsa yaparsınız. Sadrazam. Sadrazam deniliyor. yedi. Yıldırım Beyazıt'ın Ankara Savaşı'nda yenilmesiyle kardeşler arasındaki, oğulları arasında de on bir yıl süren taht kavgaları dönemine ne denir? Tabii ki de Fetret, yani bunalım devri denir. Fetret devri denir ki bundan da birinci Mehmet ya da diğer ismiyle Çelebi Mehmet çıkartmıştı Osmanlı Devleti'ni. sekiz. Nokta nokta Savaşı ile Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki hakimiyeti kesinleşmiş. Avrupaların Türkleri Balkanlardan atma ümidi kalmamıştır. Tabii ki bu da ikinci Kosova Savaşı olacaktı. İkinci Murat'ın yaptığı savaş. Evet, geldik boşluk doldurmaya. Aşağıdaki soruların cevaplarını alttaki boşluklara yazınız demiş. Osmanlı Rumeli fethettiği yerle Türk ailenin yerleştirme politikası. Yerleştirme ne demekti? İskandı. O zaman bu da iskan politikası oluyor.
Padişah başkanlığında toplanan askeri, siyasi, idari, hukuki, mali işlerin kurul, görüşüldüğü ve karara bağlandığı kurula ne denir? Tabii ki kurultay denmez. Ne denir? Divanı Hümayun denir. Kurultay, toy bunlar aynı görevi yapan ama eski Türklerdeki e, kurumlarımız. üç. Osmanlı Devleti'nde Hristiyan çocukların Türk ailenin yanına yerleşti. Daha sonra Acemi Ocağı'nda askerlik eğitimini aldığı sistemin adı nedir? Hatta bundan Yeniçeriler oluşuyordu. Bunun ismi devşirme sistemi idi. Evet, devşirme sistemiyle Türk ordusunun asker sayısı arttırılmış oldu. Osmanlı Devleti'nde ilk medrese İznik'te, evet. İlk ordu olan Yaya ve Müsellemi kuran hükümdar kimdir? Tabii ki de Osmanlı'yı de asıl kurumlarıyla devlet haline getiren Orhan Bey dönemiydi. Çünkü Orhan Bey dönemine kadar Osman Bey orduyu gönüllülerden oluşturuyordu. Geldik eşleştirme yapalım bakalım. Ee, numarası harfini buraya yazacağız. Ne diyor? İnsan kendisini karşısındaki yerine koyarak. Aa, siz zaten bunu biliyorsunuz. Tabii ki empati olacaktı. A gitti. İlk iletişim aracı nedir? Tabii ki insanlar ilk önce e, dumanla iletişim yapmışlardır. Günümüzde en çok kullanılan iletişim aracı tabii ki duman değil, internet olacak. C de buraya geldi. Tüm dünyada milliyetçilik, özgürlük kavramlarının önemli kazandığı olay tabii ki Fransız İhtilali. Bunu bir ilerideki ünitede daha net işleyeceğiz. Ee, buraya da D dedik. Basın yayın organlarında hakkımızda gerçeğe aykırı bir yayın yaptığı zaman da mahkeme yoluyla düzeltilmesine tekzip denir. Nerede tekzibimiz? E buraya geldi. F ne diyor? Avrupalılar tarafından yeni ticaret yollarının, okyanusların, kıtaların bulunmasına tabii ki biz coğrafi keşifler diyoruz. Evet. Bunu henüz ben okulda işlemedim ama işleyen arkadaşlarımız vardır. Osmanlı Devleti'ndeki esnaf teşkilatının adı tabii ki ahilik. Daha sonra ilerleyen sürede bunun ismi lonca olacak. Onu da işleyeceğiz ileride. Osmanlı Devleti'ni kuran Oğuz boyunun adı tabii ki Kayı. Bu da H olacak. Hatta sembolü şöyleydi değil mi? İki ok, bir tane yaya takılmış ok şeklinde. Evet, geldik test sorularına.
bir. Aşağıdakilerden hangisi etkili bir iletişimde yapmamız gereken davranışlardan biri değildir? Hmm, yapmamız gereken davranışlardan biri değildir. Bakın altını çizmişler. Beden dilini etkili kullanmak var. İnsanları yargılamadan konuşmak demek var. Anlatmak için açık bir dille ifade etmek. Tabii ki etkili iletişim önemli. Konuşurken karşımızdaki insanı başkalarıyla kıyaslamak. Kıyaslamak zaten yanlış bir şey. O yüzden cevabımız Denizli oldu. iki. Ayşe'nin arkadaşı Ayşe'nin hangi anayasal hakkını izle, çiğnemiştir? Ha, burada bir olay var. Anayasayla ilişkilendireceğiz. Hakla ilişki. Ayşe bir gün okulda teneffüste arkadaşlarımın günlüğünü gizlice oku, okumuş. Hmm. Basın hürriyeti gazeteyle ilgili olmadığı için alakası yok. Kişi dokunulmazlığı, vücudunda bir saldırı yapmamış. Konut dokunulmazlığı, evine izinsiz girmemiş. Özel hayatın gizli, günlük özel hayatın gizlidir. O yüzden cevap Ceyhan'dır. bir. Aşağıdakilerden hangisi kitle iletişim arasında gösterilebilir? Trende iletişim kurarız ama yolculuk yaparız. Arabada şoförle iletişim kurarız, yolcularla kurarız. Dışarıdaki araçlarla da kurarız ama alakası yok. Helikopterle, havayla iletişim <laughs> kurarız. Ama cevabımız tabii ki Adana. İkinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki ifadelerden hangisi iletişimi olumsuz etkiler? Olumsuz etkilerini arıyormuşuz. Zaten beni dinlemiyorsun ki. Evet, bu olumsuz ama diğerlerine de bakalım. Teşekkürler, siz nasılsınız? Ah, herkes böyle konuşsa kesinlikle olumlu. Çok kibarsınız, sağ olun. Evet, siz de çok kibarsınız, sağ olun dedi diye cevap verdiği için olumlu. İyi akşamlar, merhaba. E karşı tarafta size de iyi akşamlar, merhaba diyeceği için olumlu. Zaten beni dinlemiyorsun ki, sen de beni dinlemiyorsun ki diyeceği için cevabımız Adana olacaktı. Üçüncü soruyla devam edelim. Ne diyor? Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri Osman Bey döneminde beyliğin kurulduğu coğrafyanın olumlu özelliklerinden biridir? Coğrafyanın olumlu özelliğini soruyor bize. Bakalım. bir. Ne demiş yukarıda? Söğüt ve çevresinin yurt edinmesi Osmanlı Beyliği'nin önemli avantajlar sağlamıştır. Buna göre uç beyliği olarak kurulması. Evet, uç beyliği olduğu için Moğollardan uzak olacaktır. Doğru. Önemli ticaret yollarına yakın olması. Evet, ticaret yollarına yakın olduğu için bu da coğrafya ile ilgili. Moğol baskısından uzak olması, bu da doğru. O yüzden cevabımız Denizli oldu. dört.
Aşağıdakilerden hangisi iyi bir izleyicinin, iyi bir dinleyicinin özelliklerinden biri değildir? Hmm, iyi bir dinleyicinin özelliklerinden biri değildir arıyoruz. Dinlerken başka işle meşgul olmaz. Evet, bu iyi bir dinleyicinin özelliği. Yargılamadan, suçlamadan dinler. İyi bir dinleyici. Dikkatini karşındaki kişiye verir. İyi bir dinleyici son sözü söylemek için çabalar. İyi bir dinleyicinin özelliği değil. Çünkü onu söylemek için, son sözü söylemek için çabalarsa e, din, e, karşıdaki insanı dinlemez. Etkili dinlemez daha doğrusu. Evet, beş. Yukarıdaki cümleden sen dili ve ben dili olarak eşleşme hangisine doğru verilmiştir? Bakalım. Ödevini yapmak için yardım edeyim. Hmm. Çok söyledim, hala aynı şeyi yapıyorsun. Bu sen dili. Ne zaman durman gerektiği konusunda sana yardımcı olabilirim. Ben dili. Akşamları hep televizyon seyrediyorsun. Sen dili. Ödevini yapmak için yardım edeyim. Kim yardım edeyim? Ben yardım edeyim. Ben dili. O zaman bir üç ben dili, iki dört sen dili. O zaman cevabımız ben dili Bursa. altı. Aşağıda verilen akıllı işaretlerin açıklama yazını hata yapılmıştır. Buna göre akıllı işaretlerin hangileri yer değiştirirse açıklamadaki hata giderilmiş olur. Hmm. yedi yaş üstü müdür? Evet, bu doğru. Olumsuz içerik, genel izleyici doğru. Şiddet, korku, hayır. Bu ikisi tam tersine yer değiştirecek. O yüzden cevabımız iki, dört. Neredesin? İşte buradasın. Cevap Ceyhan oldu. Yedinci soru. Bu haritaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Bakalım haritamıza. Güzel. Ne vermiş? Anadolu Beylikleri haritası vermiş. Evet, benim öğrencilerim bunları defterine çizmişlerdi. on dördüncü yüzyıl başlarında Anadolu siyasi birlik yoktur. Evet, tabii ki bakın parçalanmış. Her yerde beylik var. O yüzden siyasi birlik yoktur. Güzel. Buna ulaştık. Anadolu'da birçok beylik imparatorluk vardır. Bizans İmparatorluğu, Trabzon İmparatorluğu, Berlik, beylikler. Bu da doğru. En verimli topraklar Osmanlı'nın kurulduğu yer midir? Verimli. Nereden bilelim buranın verimli olduğunu? Bu bir dursun. Şöyle bir soru işareti. Candaroğulları. Nerede? İşte burada Candaroğulları. Hem Bizans'la hem Trabzon Rum'la sınır mıdır? İşte şuradan sınır, işte buradan sınır. O yüzden buna da ulaştık. O zaman cevabımız tabii ki Ceyhan oldu. sekiz. Anadolu'da yukarıdaki gelişmeler aşağıdaki Osmanlı padişahının hangisinin tahta oturduğu süreçte gerçekleşir? Hmm. İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı Türk siyasi birliğini büyük ölçüde sağladı. Hmm, bu geldi hemen. İstanbul'u kurtarma hali Niğbolu'da yendi. Bu da tamam. O zaman tabii ki cevabımız yıldırım gibi gelen Beyazıt'tır. Ee, aynı zamanda Ankara Savaşı'nda yenilecektir.
Aşağıdaki verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım şimdi. Evet. Bartolomeu Diaz ne demiş? Portekiz'den yola çıkıp Afrika'nın güneyinde Ümit Burnu'nu keşfettim. Doğru. Kristof Kolomb ne demiş? Sürekli batıya gelip Hindistan'a ulaşacağı fikriyle yola çıkmış. Balkan, Bahama adalarına ulaşmıştır. Yeni kıta keşfettiğini anlamamıştır. Doğru. Marco Polo. Hmm, Marco Polo. Hmm. bin beş yüz yedi yılında Amerika kıtasına ulaşan Amerika kıtasının ismini veren. Hayır. Bu kim olacaktı? Amerigo Vespucci olacaktı. Kristof Kolomb, pardon, Kristof Kolomb'dan sonra Amerika Vespucci oraya gidiyor. Marco Polo Çin'e giden, orayı seyahat eden bir gezgin. O yüzden cevabımız aslında çıktı. Magellan ne yapmış? Dünyayı dolaşarak dünyanın yuvarlak olduğunu ilk kişidir. Magellan başladı. Delcono bitirdi. Cevap Ceyhan oldu. on ve son soru. Ne diyor? on beş burada olduğu için dört oldu. Şu on dört. Çocuklar şu on beş, şu da on beş, bir de yanına olduğu için on altı. on beş, on dördüncü yüzyılın ortasında İtalya'da başlayıp on beş ve on altıncı yüzyıllarda Batı Avrupa ülkelerinde yayılan edebiyat, sanat, bilim alanındaki gelişmelerin yaşandığı döneme nokta nokta adı verilir. Tabii ki aydınlanma çağı değil, sanayi devrimi hiç değil, reform hiç değil, de Rönesans tabii ki edebiyat alanda gelişmelerde. Evet, umarım faydalı olur. Şimdiden sınavlarınızda başarılar diliyorum. Bir dahaki e, yayınımızda, videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.